Bak şu mesela çok güzel isterseniz. Evet. Evet, evet, bileklik oluyor onlar. Halhal değil. Yok, hayır. Bileklik oluyor. Evet. Çok e, özel tasarımlar. Onlar işte e, beş milyon başlıyor. Kırat.
Altın fiyatlarının indirime girmesiyle birlikte işçiliklerimizde de indirim yapmış bulunmaktayız. Mesela bu ürünümüz kampanyalı bir ürünümüz. yedi yüz liradan üç yüz elli lira gibi bir rakama düştü. on dört ayar olup ee, altın olan.
Hı hı. Başka neler vardı?
Pırlantalarda iki bin liralık bir ürünümüz bin iki yüz lira gibi alıcı bekliyor. Bizde dört bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya düşmüştür. on dört ayar sevgililer günü özel kampanyalı ürünlerdir.
Yani sevgilisine hediye, almak
Hediye almak isteyenleri Kuyumcukent A V M'ye bekliyoruz.
Tamamdır.
Kampanyalı ürünlerde abi şunları çekersen üç yüz elli liralık işte şeye koyabilirsiniz. üç yüz elli liraya kimse artık altın bulamaz. Gelecek üç yüz elli liraya. Maliyetine verdiğimiz bileklikleri.
Maliyeti ya, maksat.
Yani maksat buraya müşteri gelsin.
B göstermiyoruz. Değil mi? Elimizde ürün var. Yani B'yi göstermiyoruz ki. Kocaman kabul gösteriyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, altının zaten düşmesi bekleniyordu. Şu anda da gayet güzel geriledi. Bu yatırım yapacak müşterilerimiz için de, hediye alacak müşterilerimiz için de ekstra ekstra daha güzel bir imkan sağlamış oldu.
Ben de oraya güvendim.
Ee, yaklaşık olarak bin liralık bir ürünle şu anda üç yüz üç yüz elli lira gibi toplamda geri çekilmiş oldu. altı yüz elli liraya bir ürün geliyor. Normalde bin liraya alacağınız ürün. Bu da müşterinin ekstra işine yarayacak mı? Tabii ki yarayacak. E biz de gelen müşterilerimizi zaten fiyat konusunda hiçbir zaman için üzmedik. Ellerinde ne varsa, ne yapabiliyorsak artısını da biz zaten yapıyoruz. Şu dönem en güzel dönem. Bütün herkese tavsiye ederim. Altın almak isteyen, hediye almak isteyen ya da yatırım yapmak isteyen bütün müşterilerimiz için en güzel dönem.
Peki şu anda ne kadardan başlıyor fiyatlar? Hediye almak isteyenler için diyeyim, on dört Şubat'ta yaklaştı.
Normal güzel bir kolye alayım derse altı yüz elli yedi yüz T L'den başlar. Yüzük derse ortalama olarak o da beş yüz ile yedi yüz T L arası başlar. Setler var. Setlerde de aynı şekilde iki bin beş yüz üç bin lira arası olan ürünler var. Ee, daha ağır gruba girdiğimizde yirmi ikide on on beş bin lira arası ürünler var. on beş yirmi bin arası ürünler var. Bu müşterinin tamamen bütçesiyle alakalı. İstediği şekilde, istediği bütçeye şu anda ürün bulabilir. Yani Kuyumcukent işçilikte zaten ekstra her zaman indirim yapmış oluyor. Yani standart olarak bunu net bir şekilde fiyat belirtmem gerekirse biz normal şartlarda üzerinde üç yüz lira olan bir ürünü kar olarak düşünürsek şu anda yüz liralara kadar çektik zaten. İşçiliği minimuma çekmiş durumdayız. Dışarısıyla kıyaslama Kuyumcukent üretim yeri, bunu hiçbir zaman için zaten kıyaslamıyorum. Buradan almış olduğu ürünü müşteri her zaman en uygun şekilde, bu en pahalısını aldıysa daha iyi. Yani bu sadece ucuz ürün için değil. Bugün Kuyumcukent'ten siz yüz bin liraya bile bir ürün alıyorsanız onu dışarıdaki kıyaslamayla en uygun fiyata aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü üretim yeri birinci elden almış oluyorsunuz.
Tamam, teşekkür ederiz bu anlamda. Şeye bağlı.
Bunlar ne durumda şu an elinizde iki tane var.
Şöyle görsel olarak göstereyim. İkisi de aynı. Bu sol elimdeki normal altın, üzerindeki taş zirkon taş. Sağ elimdeki komple pırlanta olan. Şunu şu anda müşterilerimiz bin beş yüz T L gibi bir rakama alırken şu sağ elimdekini yaklaşık olarak altı bin beş yüz yedi bin lira civarı alıyor.
Yani ikisinin arasındaki fiyat farkı.
Zirkon taş.
Hı hı.
Şu anda e, ekstra ekstra indirimde. Normal standartta iki bin sekiz yüz lira iki bin dokuz yüz lira arası satış fiyatı vardı. Şu anda bin dokuz yüz ile iki bin yüz arasında gram farkından dolayı değişiyor ama ortalama iki bin liraya bu şekilde bir takım alabiliyor müşterimiz.
Bu bir takım oluyor değil mi?
Evet, beş taş ve tek taş.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir gram. Hangisinde?
Hepsinin toplamı bir gram. Ne yapıyoruz şimdi?
Daha güzel değil mi? Bak, böyle
Kolay gelsin.
Karşı mağazaya gidiyor.